Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine bir klavye tanıtım. Yeni klavyem daha doğrusu. Eski klavyeme öyle yani lafın gerçeği bok gibiydi yani. Ve arkadaşlar kendime gittim yeni bir klavye aldım arkadaşlar. Markası Rampage KB R86 Umbra olması lazımdı. Aynen KB, bakın. KB R86 Umbra diye geçiyor modeli. Bilek desteği var. Açacağız. Arkadaşlar ben bu klavyeyi kullanıyorum. Şey için. Video çekmek için geri söktüm klavyeyi. Yoksa kullanıyorum. Arkadaşlar klavyenin arkasını da şöyle göstereyim, kutunun arkasını. Bakın. Arkadaşlar klavye red switch ama RGB değil, rainbow ışığı var. Ya ışığını Fn'e basıp değiştirebiliyorsun. Mekanik klavye bu arada. Fn'e basıp değiştirebiliyorsun ama ışıklandırması rainbow. Yani mesela atıyorum sadece maviye ayarlayamıyorsun. Ve arkadaşlar klavyeyi şuradan açılıyor, alttan açtım. Ve arkadaşlar kutu şöyle. Şöyle bir şey. Abi arkadaşlar bu yani poşette moşette geliyor. Arkadaşlar klavye yüzlük. Böyle bir klavye. Arkası da böyle. Bu arada şurası metal. Plastik de olabilir, metal de olabilir ama sert yani. Bayağı dayanıklı. Şurada ayakları var. Ben de ayakları açık. Tamam, kapattım şimdi. Arkadaşlar kablosu 1,5 metre uzunluğunda olması lazım. Örgü kablo değil arkadaşlar. Normal kablo. Ve kutunun diğer içeriklerine gelecek olursak da arkadaşlar şöyle bir şey var. Bunu açtığımızda şöyle bir şey geliyor. Bunu da açıyoruz. Sonra bunu da açtığımızda arkadaşlar bilek desteği çıkıyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu bilek desteği mıknatıslı değil arkadaşlar. Kendiniz monteliyorsunuz. Montelemek için de arkadaşlar şöyle şeyler çıkıyor bu klavye paketinin içinden. Bunları kendiniz tornavidayla yapacaksınız. İşte burada garanti belgesi, kullanım kılavuzu gibi bir şeyler var. Bir de bu var. Başka da bir şey yok içinde. Şimdi bunu ben kurmadım daha. Kurmayı pek sanmıyorum. Ve arkadaşlar klavyenin switch'ine bakın, klavyenin switch'i red switch. Bakın arkadaşlar.
Şimdi ben bunu bağlayayım. Ondan sonra geleyim. Işığı kapatınca da arkadaşlar böyle gözüküyor. Ve arkadaşlar bunun yanında şöyle bir ışıklandırma var. İki yanında da böyle bir şey var. Arkadaşlar bakın. FN tuşu var. Ben siyah rengini aldım. Bunun beyazı da var. Ben her şeyim siyah, görüyorsunuz ki. Her şeyim siyah olduğu için ben siyah aldım. Arkadaşlar ben bunu fiyat yani söylemek pek cazip olmuyor. Ben bunu 1900 TL'ye aldım. İnternette 1400'e bulabilirsiniz. Bilmiyorum, ben hata ettim, siz etmeyin. Arkadaşlar bakın. FN bilmeyenler için FN. Şurada ins yazıyor. Ins ışık var. FN'de ins'e basılı tutuyorum. Bakın mod değişiyor. Sonra bir daha basıyorum. Bir daha mod değişiyor. Bakın böyle. Sonra FN bir daha basıyorum. Bakın. Burada yine mod değişiyor. Sonra FN'de ins'e bir daha bastım mı yine böyle mod değişiyor. Aynı şekilde böyle gidiyor. Bu sadece bastığınız yerin biraz etrafını yakıyor. Bu da böyle dalga dalga yapıyor. Bu da sadece... Niye çalışmadı lan? Bunda ışık yok. Neyse. Ne oldu lan? Arkadaşlar şu an F'le inse basıyorum ve hiçbir şekilde bir şey olmuyor. Oğlum klavye gitti lan. Bir dakika bir bakıp geleceğim. Yerinden falan mı çıktı acaba? Arkadaşlar çözdüm herhalde, yani sadece buraya yanıyormuş. Bu arada klavyem gördüğünüz gibi kirli, daha aldı. 5 gün anca olmuştur. Hani hiç temizlemedim. Burada Rampage logosu var. Efendim insan daha bastınız mı? Bu da sadece bastığınız tuşu yakıyor. Bir daha bastım. Bu da yine dalga dalga yapıyor. Ve bastım arkadaşlar, yine böyle yanıp yanıp sönüyor. Ve ben bunda kullanıyorum. Bir dakika bulacağım. Hadi. Ve ben bunda kullanıyorum arkadaşlar klavyeyi. Peki arkadaşlar klavyenin ışığını az mı azaltmasını mı çoğalmasını. Bu arada klavyenin max ışığı bu ışığı biraz az geldi bana.
Şu an fenerle çekiyorum. Arkadaşlar bakın FN, FN, bir de buna bastınız mı parlaklığı maksimum alıyor. Buna bastığımızda da bakın görüyorsunuz parlaklık. Bu bir tık, bu iki tık, bu üç tık, bu da full. Gördünüz mü? Bundan bu sağ solda sağ solda ne oluyor pek bilmiyorum ama yani dediğim gibi klavye genel olarak böyle bence güzel. Yani yüzlük. Tabii 60'lık isteyenler varsa 60'lık da alabilir. Benim elim biraz büyük olduğu için. 60'lık arkadaşlar gördüğünüz gibi masa üstümde böyle. Ne bileyim Resident Evil 2, Minecraft, PUBG, GTA, Valorant, CS2 öyle yani. Bu arada arkadaşlar FC 25 falan, ay FC 24 falan da indireceğim. Onları da beklemede kalın, klavye tanıtım videosuydu. Allah'a emanetsiniz.